Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yazılım Cerrahı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pycharm IDE'sinde Python programlama dilinin ilk dersini göreceğiz. pycharm programımızı açıyoruz. Buradan New Project diyoruz. Dersimize geçmeden önce buraya bir isim verelim. Ders 1. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz Create a main.py welcome script yerine tik atarsak eğer bizim için main dosyası kuracaktır. Biz bunu istemiyoruz. Kendimiz kuracağız. Şuradan şunu da tikleyelim ki paketleri kabul etsin program. Create diyelim. Sanal ortamımızı oluşturuyor şu an. Evet arkadaşlar, tamamlandı. Şimdi sizinle birlikte ders 1 klasörümüze main.py dosyasını oluşturacağız. Ders 1'e sağ tıklıyoruz. New diyoruz. Buradan file'ı da seçebiliriz. Python file'ı da seçebiliriz. Fakat file'ı seçersek sonuna .py koymamız gerekir. Çünkü Python dosyasına dönüştürür. Biz direkt Python file diyelim. İsmi main olsun. Evet arkadaşlar. Bizim bunu konfigüre etmemiz lazım. Ama ona geçmeden önce biz bir print fonksiyonunu işleyelim. Arkadaşlar, print fonksiyonu ekrana herhangi bir şeyi yazdırmak için kullanılır. Print parantez içinde örnek verelim. String bir ifade olsun. Tırnak içine alıyoruz o yüzden. String yazılım cerrahı. Arkadaşlar, print fonksiyonunda string ifadeler tırnak içinde kullanılır ve ekrana yazdırmamızı sağlar print fonksiyonu. Print fonksiyonunu ekrana yazdırmak için main.py dosyasına sağ tıklarız. Buradan run main deriz. Ama ondan önce size şunu göstermek istiyorum. Konfigüre etmek, mesela biz bu dosyayı çalıştırmak istiyoruz. O zaman bunu buradan artı diyerek eklememiz gerekir. Ama bu uzun iş olduğu için direkt buna sağ tıklıyoruz. Run main diyoruz. Yani main dosyasını çalıştır demek bu. Tıklıyoruz.
Gördüğünüz gibi bize yazılım cerrahını terminalde gösteriyor. Konsolda gösteriyor. Başka bir örnek verelim. Mesela diyelim ki biz başka bir dosya açtık. Tekrar sağ tıklıyoruz. New diyoruz. Python file diyoruz. Bu dosyanın ismi de ne olsun? Örnek veriyorum. Main 2 mesela. Enter'a tıklıyoruz. Eğer biz buraya tekrardan print fonksiyonu çalıştırırsak mesela ne olsun? Yazılımın İngilizcesi software. Eğer bunu çalıştırmak istiyorsak şuradan main değil de main 2'yi seçmemiz gerekir. O yüzden önce buraya gelmesi için main 2'ye sağ tıklıyoruz. Daha sonra, pardon, yanlış yerde açmışız. Çok özür dilerim. Bunu silelim. Delete yapıp silelim. Şuraya sağ tıklayacaktık. Pardon, derse sağ tıklayacaktık. Sağ tıklayıp new diyoruz. Python file diyoruz. Main 2 diyoruz. Enter'a tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi ikinci dosya açıldı. Şimdi bakalım, gelmemiş. Ne yapacağız peki? Buna sağ tıklayacağız. Run main 2 diyeceğiz. Gördüğünüz gibi o da buraya eklendi. Peki main 2'de ne çalıştıralım mesela? Print software dedik. Software diyelim. Ctrl S deyip kaydedelim. Şu an bize main 2'yi çalıştıracak. Çünkü burada seçmiş olduğumuz dosya main 2 dosyası. Biz mesela çalıştıralım bunu. Buraya da sağ tıklayıp run main 2 diyebilirsiniz. Dosyanın içindeyken. Tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi software'ı gösterdi bize. Peki main'e geçmek için şuradan main'i seçip run dersek bu sefer bize main'i çalıştıracaktır. Gördüğünüz gibi. Sonrasında sizlere biraz değişkenlerden bahsetmek istiyorum. Değişkenler nedir? Main dosyamıza geçelim. Main 2'yi kapatalım. Değişkenler nedir? Değişkenleri bir kutu olarak düşünebiliriz. Mesela bir kutunun içine elma koyarsın. Elma onu çıkarmadığın sürece orada kalır. Böyle düşünün. Mesela ne değişken olsun? Instagram değişkeni. Mesela Instagram eşittir @yazilim cerrahi.
Ama bunu tırnak içine almadığımız için hata verdi. Gördüğünüz gibi tırnak içine alalım. Şöyle şuradan aldık tırnak içine. Şimdi biz buraya print Instagram dersek eğer bize konsolda şu tırnak içindeki yazıyı gösterecektir. Sağ tıklayıp run main diyoruz. Gördüğünüz gibi Instagram'ın eşit olduğu sözcüğü verdi bize. Tırnak içindeki kelimeleri, kelime gruplarını verdi. Yani neymiş? Instagram'a kaydettiğimiz ne varsa onu bize print konsolda gösteriyormuş. Bunu anladık. Daha sonra şöyle bir şey yapalım. Adres eşittir tırnak içinde Instagram, pardon, Instagram adresimiz 2 nokta ve ben bunu şu an Instagram adresimiz @yazılımcerrahi diye yazmak istersem konsolda Instagram'ın yanına artı koyarım. Başına da adres yazarım. Bize şu an göstereceği şey Instagram adresimiz yazılım cerrahi olarak gösterecek. Yan yana yazacak ama bunları. Hemen çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arada hiç boşluk bırakmadan yan yana yazdı. Peki bu boşluğu nasıl bırakabiliriz? Şurada gördüğünüz iki noktanın yanına bir boşluk bırakarak orayı düzenleyebiliriz. Gördüğünüz gibi bir tane boşluk bıraktım. Arkadaşlar şöyle bir kural var. Değişkenlerde kullanım şekilleri var sözcüklerin. Mesela Instagram account olsun, Instagram hesabı olsun. Bunları nasıl yazacağız? Her kelimeyi ayrı ayrı yazmamız gerek aslında. Yani kelimenin ne olduğunu belli etmemiz gerek. Mesela örnek veriyorum. 3 çeşit yazım şekli vardır, isimlendirme şekli vardır. Snake Notation diye isimlendirme şekli var. Onu örnek vereyim ilk önce. Instagram alt account dersek bu Snake Notation olur. Yani yılan, yılan isimlendirmesi. Şöyle hani yılana benzer gibi bir şekli olduğu için galiba öyle demişler. Daha sonra Camel Notation var. Camel Notation nasıl oluyor? İlk harf her zaman küçük, Pardon, şurayı yanlış yazmışım. Heh, tamam. Yok, doğru yazmışım, pardon. Instagram account. Güzel. Camel notation ilk harf küçük fakat diğer gelen sözcüklerin ilk harfi büyük olacak şekilde yazılır. Bu A'yı büyük A olarak değiştiririz. Bu Camel notation'dır. Daha sonra bir yazım şekli daha var. Pascal notation. Pascal notation'da da ilk harf de büyük. Yani ekstradan ilk harfi de büyük yapıyorlar. Bu da Pascal notation oluyor. Fakat Camel notation class'larda kullanılıyor genelde, sınıflarda kullanılıyor. Yani bu Camel notation sınıflarda kullanılıyor genelde. Ya hata yok şu an tabii ama sınıflarda kullanmak daha verimli, daha yani kodunuzu şık gösterir. Öyle diyeyim size. O yüzden biz bunu şimdilik alt account olarak değiştirelim. Peki biz şimdi artı değil de artı yazmadan direkt bunların arasında nasıl boşluk bırakabiliriz? İki değişkenin arasına print'te virgül koyarsak print bu virgülü boşluk olarak algılar ve ikisinin arasına boşluk bırakır. Çalıştıralım. Pardon. Instagram, pardon, şurada değiştirdiğimiz için bunu da değiştirmemiz gerek. Hemen düzeltelim. Seçtik. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi boşluk bıraktı. İki tane boşluk bıraktı. Nedeni ne? Şurada biz boşluk bırakmıştık. Onu silelim. Tekrar bir çalıştıralım. Virgülün boşluk bıraktığını görün diye yapıyorum şu an. Gördüğünüz gibi bir tane boşluk bıraktı. Peki bu 3 tane değişken olursa nasıl olacak? Hemen yazalım. Şifre diyelim buna da. Password eşittir 1, 2, 3, 4, 5 olsun. Tabi bunları yine tırnak içine alalım. Peki bunu yazacağız. Şöyle yapacağız. Virgül koyacağız. Bu sefer password yazacağız. Bunu da başlatalım şimdi. Bunun arasına da boşluk koyacaktır. Peki ben bunların hepsine virgül koymak istemiyorsam, mesela virgül koymak dediğim hani boşluğu direkt ben kendim yapmak istiyorsam ya da bu boşluğa ekstra bir şeyler eklemek istiyorsam nasıl yapacağız? Onu da diğer dersimizde göreceğiz. Print fonksiyonuna diğer dersimizde devam edeceğiz. Şöyle ki ekstradan şundan bahsetmek istiyorum. Mesela burada password yazdık. 1, 2, 3, 4, 5 yazdık. Peki biz bu password'u değiştirirsek ne olur? Hemen onu görelim.
İçine mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olsun. Eğer biz bunu sonradan değiştirirsek Python ikinci olanı alır. Nedeni ise Python yukarıdan okumaya başlar ve en son ne olarak kaldıysa o şekilde yazar. Hemen şunları bir silelim. Görmek amaçlı bakalım. Gerçekten bunu mu yazacak yoksa bunu mu yazacak? Başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi 9'a kadar olanı yazdı. Ve şöyle bir şey var. Boşluk bırakalım. Yani bir alt satıra geçelim. Şurada bir boşluk olsun. Peki Python bunu alt boşluk olarak yapar mı? Konsolda ona bakalım. Mesela şuna da bir tane boşluk bırakalım. Sonra buraya Instagram account virgül koyalım. Tekrardan adres yazalım. Virgül koyalım. Şimdi bu şekilde çalıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne aşağıya aldı ne de aralarında, yani o aşağıdaki boşluğu bıraktı. Direkt yan yana yazdı. Yani bir boşluk bırakmıyor. Yani burada hiçbir şey olduğu için Python bunu yani hiçbir şeymiş gibi kabul ediyor. Arkadaşlar print fonksiyonu bu şekilde. Bir dahaki dersimizde print fonksiyonundaki parametrelerden bahsedeceğiz. Birkaç parametreden. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.